Merhaba, bugün sizlere İtalya'nın en prestijli okullarından biri olan Politecnico di Milano'nun Polimanagement alanı hakkında bilgi vereceğim. Polimanagement, Politecnico di Milano'nun sunduğu yenilikçi bir program olup, yönetim, politika ve strateji alanlarını birleştirerek öğrencilere kapsamlı bir bakış açısı kazandırmayı amaçlar. Polimanagement programı, farklı sektörlerde liderlik becerilerini geliştirmeyi hedefleyen geniş kapsamlı derslerden oluşur. Programın temel başlıkları stratejik planlama, kriz yönetimi, risk değerlendirmesi, karar alma, sürdürülebilirlik, etik ve veridir. Peki bu program kimler için uygun? Eğer siz de işletme yöneticisi, strateji uzmanı, kamu yönetimi profesyoneli veya girişimciyseniz kesinlikle bu programı göz önünde bulundurmalısınız. Daha detaylı sorularınız ve süreç içerisinde yardım almak için Pisa Edu ofisleriyle iletişime geçebilirsiniz. İyi seyirler.
Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu.